Bir adın vardı aklımda ve hiç unutmadığım bir sen. Bir kadın vardı aklımda, daha dün dururdu şuramda. Yalnızlığın nasıl bir his olduğunu en iyi o öğretti bana. Öğrenilmiş en iyi çaresizlik eseriyim şimdi. Ne bir fazlam vardı hayatta ne bir eksiğim. Şimdilerde hem hayat hem sen yoksun. Senden bana kalan kocaman bir hüzün. Gittiğinden beri gülmeyi unuttu bu yüzüm.
Senden gitmek fikri bile çok zordu benim için. Yasa dışı bir eylem gibiydi sensiz bir şehri düşünmek. Büyük şehrin en büyük sevdasıydın benim için. Gittim. Bir yanım kocaman sen, diğer yanım boşluk. Sarsılmaz bir kale gibiydin yüreğimde. Unuttuğun hüzünleri hatırlattığım için özür dilerim. Kendini ve sağlığını ihmal etme. Dilim seni unutsa bile gönlüm asla unutmayacak. Son bir mektup bıraktım sana ceketinin cebinde. Sağlıcakla kal ve artık hiç kimse için üzülme.